Merhaba Derin. Sana oyuncak getirdim. <laughs> Çok mu sevindin? <laughs>
Leo sana ne getirmiş Derin? Evet, burada delikler var. Buradan bir şeyler gidiyor olmalı. Acaba ne gidiyor? Derin aramaya başladı bile.
Onun içinden toplar gidiyor. Bakalım Derin bulabilecek mi?
Bulmuş. Bir tane daha var galiba. Aferin. Yeşil, sarı ve mor yer değiştirecek. İşte böyle. <laughs> Aferin.
Bir de çekiç getirdim. Oh.
Evet Derin, bu çekiçle toplara vuracağız. Hop. Aferin Derin. Hop, sarı top. Aa, buraya değil Derin. Hı, mor. Aa, Derin, bu buraya değil. Hadi yeşili yeşile koy bakalım. Evet, sarıyı da sarıya. Şimdi bir daha vurabilirsin. Hop. <laughs> Hop. <laughs> Hoppa. Aferin Derin'e. Bu oyuncak çok güzelmiş.
Derin hepsini çok hızlı yapıyor. Ben de denemek istiyorum. Bakalım Derin kadar hızlı olabilecek miyim? Hop. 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 Yeşil, mor, sarı.
Teşekkür ederiz Derin. Hadi Leo, sen dene şimdi.
<laughs> Mor. Sen mi vurmak istiyorsun? Al Derin. <laughs> Bütün toplar aşağı indi.
Leo, bu oyuncağı getirdiğin için teşekkür ederiz. Bay bay. <laughs>
Rica ederim. Görüşürüz.